Kare dik piramitte, pardon prizmada 6 tane dikdörtgen yüzeyini bulur. Yerine koyuyoruz. Burada yerine koyma yapacağız. Yerine koyma var. A eşittir 2, A yerine 6, B yerine 10 artı 2, A yerine 6, C yerine 11 artı 2, B yerine 10, C yerine 11 çarparsak A 120 yapar artı 12 132 yapar. 22 220 yapar. A eşittir 120 artı 132 artı 220 472 yapar. Evet. Bu yanal alandır. Taban AB o 120. Evet. Yanal alanı yazıyoruz. Evet, yanal alan formülü bu. Burada da yerine koyalım. 2 A yerine 6, C yerine 11 artı 2 çarpı B yerine 10, C yerine 11, yanal alan eşittir 132 artı 220, yanal alan eşittir 352, 352. Kontrol edelim. 132 artı 220, evet 352 eder.
Işıldakla genel kontrol yapalım. Dikdörtgenlerin dik prizmasında 6 tane dikdörtgen vardır. Üçer üçer eştir. 2AB, 2AC, 2BC, A yerine 6, B yerine 10, A yerine 6, C yerine 11, B yerine 10, C yerine 11, 120, 132, 220, 472 yapar. Yan alan bu. Taban AB 120. Formül yerine koyarsa 2, A yerine 6, C yerine 11, B yerine 10, C yerine 11 toplarsak 352.